Etmek zorundayım.
Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Konuş Adem. Şimdi ben Adem'e hemen davet gönderiyorum.
Kabul et.
Hesabını göster bakalım. Adem'in hesabı arkadaşlar.
Abla bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben
Savaşçılarını göster Adem. Savaşçılarını göster Adem.
bundan var, bundan var. El Primo'mun kostümü var böyle bir şekilde.
Evet. Bir de benim hesabımı da göster.
Bir de bu var. Bunda da kostümüm var benim. Bakın şöyle bir kostümüm var.
Kostümü niye almadın peki Adem Cahit?
Ben kostümü beğenmedim.
Tamam, benim hesabımı göster.
Ve bir de
Arkadaşlar benim hesabıma bakın.
Who needs divine intervention?
Savaşlarımı göster benim, gez.
tam
Şöyle gez böyle. Böyle gez.
bir böyle böyle
Orada yazıyor zaten. Poyraz. Hangi et, e, e, etkinliği orası acaba? Arkadaşlar bu da benim hesabım. Bu arada hesaplarımıza istek gönderebilirsiniz.
böyle bir şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar kabul edersem ederim.
Hala daha bitmemişler arkadaşlar. Benim bende sanırım girdi.
Adem daha yeni yükledi çünkü habire hesabı gitti Adem'in, o yüzden. Yoksa şu an yirmi savaşçısı olabilirdi Adem'in.
Evet. Böyle bundan var. Neyse. Bundan var, bundan var, bundan var, bundan var.
Adem çarpılıyor.
Bundan var, bundan var.
<laughs>
Ben bunu hiç sevmiyorum zaten. Çok güçsüz.
Evet, şimdi Edgar'la mı oynayacaksın?
Aha.
Bir dakika hemen hazırım. Bak bir şeyler oluyor arkadaşlar Adem'e. Bu arada Adem'in telefonu bu. Benim zaten ben başka telefonla oynamayacağım. Evet, şimdi Adem'le birlikte katıldık. Hangi etkinliği oynayalım? Seç etkinlik. Etkinlik seç.
Hmm. Hazırım.
Şimdi bir etkinlik seç. Ben savaşçımı değiştireyim belki.
Bak.
Evet, bende de aynıları var.
Bir tane açmayı unutmuşum.
Ne oluyor kızım sana? Adem çarpılıyor arkadaşlar.
Ya durun. Arkadaşlar bekleyin bekleyin. Bir tane açmayı unutmuşum.
Arkadaşlar sıkıldı. Adem'e mesajlar geliyor arkadaşlar, onu duyduran okuyorlar.
Bu da yok.
Artık seç artık kızım. Konuş artık.
Arkadaşlar şimdi ben basketbolu seçiyorum.
Basketbolu seçiyor abi.
Sen basketbol seçsene abim.
Evet, şimdi ben o zaman basketbolu şey olarak şunu seçeceğim arkadaşlar.
Hazırım. Ne gel? Lig mi?
Oradan gözüküyor, Adem'in telefondan çekiyoruz da videoyu. Evet, nasıl savaşacağız? Bakalım, benim yetmiş iki savaşçım var. Adem'in de, Adem'in de sekiz mi yedi mi senin?
Hala el şaklatma.
Kaç kızım yedi mi?
Yedi.
Bakalım Adem hangi savaşçıyı açacak bugün? Benim açmam zor.
Top bende değil.
Normalde kazanırız, şu an inadına kazanamayız. Adem habire mesajlar geliyor.
Neden?
Sen sevgili falan mı yaptın?
Hayır be. Ah be.
Bu arada sesimiz duyuluyor mudur bizim acaba?
Bekle ben atıyorum. Atıyordum az kalsın değil mi?
Kendi kendi kale aynen. Kendi potasına aynen.
Potası.
Yellow.
Kızım ben var ya. Kaç kaç basket atmamız yere?
üç dört tane falan bilmiyorum ki ben bunu çok oynamıyorum. Ben en çok arkadaşlar Knockout'ta oynuyorum.
Navkat ne?
Knockout etkinliği var ya.
Ben biliyorum navkat etkinliğini.
Normal savaş işte var ya. O onun Knockout. Yoksa Knockout mı? Şaka yapıyorum. Knockout işte ya.
Yapacağım.
Knockout. Knockout. Doğrusu ne? Aşırı güzel oynuyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet ama çok, ama çok iyi savaşçılar var. Ben açmak üzereyim. Basket atıyorum.
Attı birisi diyecekken. Attım. Sen attın. O nasıl oldu? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Bu ne?
Normal savaş mı oynasaydık kızım biz? Bu arada ben size kostümlerimi göstereceğim de birazdan.
Ben de o top. Bana atsana abla, bana at.
Korkuya.
Bana at, bana at.
Öleceğim tabii. Şu anda Lola'da yeşil saçlı olan. Lola.
Allah.
Ha. Atıyorlar.
Okay.
Adem haberi var.
Aynen.
Adem. Hakkı rahmetine kavuştu.
Aynen. Hayda basket atıyorum. Bu, bu basket sizde lan. Oluyor.
Çok kötü oynarken yanlışlıkla kazanacağız galiba.
Aynen.
Öyle artık. Aa ben yanlışlıkla dokuz tane olduğunu unuttum. Biraz yaptım ama.
Atmamıza gerek yok. Sadece topu savunmak kadar.
Olsun, kazandık galiba. Bir türlü kazandık arkadaşlar.
Aynen. Kötü oynarken kazandık.
Arkadaşlar ben normal savaş falan oynayalım mı? Şeylerim geldi bir şöyle.
Bence de.
Tam knockout seçiyorum.
Yeni savaşçı alıyorum bak.
Ben knockout seçeceğim. Aa Colt'u mu? Bu arada Colt'u seslendiren kişi ölmüş. Diridin.
Gerçi.
Evet. Çıktı gör.
Bakayım o nerede?
Güzel savaşçı. Hayır ben size kostümlerimi gösterecektim.
Hazırım.
Bakın bakın bakın. Bakın Frank'a kostüm aldım arkadaşlar. Nasıl?
Güzel, ben bunu daha önce ben bunu daha önce görmüştüm.
Nasıl? Nasıl? Bir de El Primo'ya da şunu aldım. Nasıl? Bugün aldım.
Sen ama sen bana mı katıldın?
Bakın.
Bugün
Zaten. He evet bugün katıldım. Bu arada evet.
sabah mı? Ondan sonra ben seni attım değil mi?
Bu Adem'e benziyor. Bakın oynuyor.
Ondan sonra ben seni attım değil mi?
Evet. Niye attın sen beni?
Fark etmedim ki sen, sen olduğunu.
Okusaydın okumayı biliyorum. Ben şunu seçiyorum. Bunu seçeyim mi?
Evet.
Bunda benim görevim vardı. Eğer bunda böyle çok fazla can verirsem takım arkadaşlarıma herhalde öyle deniliyor. Efsanemi açıyorum. Öyle.
Herkesin.
Nereden biliyorsun? Bana kesin hiper şarj, hiper şarj falan çıkar. Ya da yıldız bir şey falan. Hadi hadi falan çıkar.
What did you? Ama bu arada benim canım senin canından daha fazla. Nasıl oluyor?
Güçlendirmemiş olabilir ya. Ay ölüyorum ben, çok kötü sıkıştım bir dakika. Ya internetim çekmiyor ki. Ölüyorum. Ben can versem yeter çünkü.
Ben
Bana göre o lazım. Efsane açmak. Gel biraz sana da vereyim. Senin var gerçi de.
bana vermene gerek yok, benim canım var. O zaman ben de seni koruyabilirim diye düşünüyorum.
Get away from me!
Bana wayne only.
Ay ben biraz çarpıldım da.
Benim daha çok
Sorun olur mu?
olmaz diye düşünmüyorum.
Oha ben tek mi kaldım?
He.
Ya. Arkadaşlar. Kaybettim ki.
Değmez diye mi?
Çok kötü, bir dakika ben nasıl kazanayım ama şimdi? Ben... Başka bir olsaydı kazanıyorum.
Abla sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Dur bir oyun dursun bir. Arkadaşlar abla bak bir şey söyleyeceğim.
Oyun nasıl dursun olur? Tamam söyle sen.
Bir keresinde ben de buna, buna avukat oyunu oynuyordum.
Evet.
Tek başıma kalmıştım arkadaşlarım hepsi ölmüştü. Ölmüştü. Ölmüştü bu yüz ölmüştü. Tek başıma kalmıştım üçe, üçe tek.
Konuş abi.
Ama hepsini yendim biliyor musun?
Evet. Zaten ben de yeniyorum arada da şu an çok kötü durumdayım. Canım da aldı zaten.
Arkadaşlar ben El Primo'yu seçiyorum.
Hesaplaşmayı açtım gençler. Ben şunu seçmek istedim.
Kostümünü değiştirmek istiyorum ben şu an.
Bir şeyin gelmiş.
Ve El Primo'yu daha çok beğeniyorum ben.
Ne alaka kızım şimdi? Şuraya bas. Git git al. Çok da önemli şeyler. Seçmemişsin El Primo'yu.
Seçemedim işte.
Ana Adrian attı beni geldi. Tamam bakmayın.
El Primo hazır burada ko.
Adrian kokuyor. Rüya gibi.
Anlarsınız ya.
Adem'in ezberlemiş. Nasıl ezberledin kız? Nasıl söyle bir.
Adrian. Rüya gibi.
Rüya gibi.
Öyle öyle. Ama ne yapayım rüya gibi.
Niye ezberledin kızım onu?
Öyle diyordu. Bilmiyorum. İzle izle artık ezberledim herhalde.
Bu arada ben Elsa'ya dönüşmüşüm, biraz sorun olur.
Bence olmaz.
Rüya gibi hafif.
Showtime. Adrian.
Adrian.
Koku. Adrian.
Adrian.
En sevdiğim. <laughs>
Adrian.
Ama teke tek kaldı adamları. Değil mi?
Adrian.
Koku. En sevdiğim.
Bayağı da video çekmiyoruz.
Nasıl doğduk biz?
Evet, nasıl oluyor kızım? Verdim ben hakkı rahmetine kavuşup imanla birlikte. Ne diyorsun oğlum?
Ya bana diyor bir de kendi söyledikleri bana diyor oğlum.
<clears throat> Adem'le tartışırken kameralara yansıyan görüntülerimiz. Arkadaşlar bizi görmüyor.
Nasıl görmüyor? Sadece duyuyor mu?
Yoksa görüyorlar mı? Yoksa Adem'in koca kafasını. <laughs> Telefona yapışıp koca kafasını gördüğünüz. Bence sesimiz gitmiyor ha. Bir şeyler bozuldu çünkü de.
Abla şu an ne olduğunu anlamadım.
Allahu Ekber. Ulti var mı Adem?
Sizin ben var ya oğlum.
Hayır. Sinir oldum. Sinir oldum şu an. Aa, kazandık biz.
E, Spike Spike yüzünden kazandık mı? Nasıl oluyor Spike? Bu arada açtım fiyatları.
Aç hadi.
Açtım.
Elimi kırdım.
Alayım.
Geliyor Adem'in mukosu.
Time for trouble.
Muko diyecektim, muko. <laughs> Adem telefonu kırıyor.
Laf sokacaksın diye kendini yiyor ablam da.
Sıkacağım diye mi?
Laf sokacaksın diye.
Adem'in sekiz tane... Ooo.
For pain and for glory.
Adem'in kulübünde neler var böyle?
Hazırım kız.
Oha bir dakika, ben ne fark ettim?
Ne fark ettin?
Kulüpte sen... Oha lan. Bir dakika bir dakika, ben bunu kabul edemem. Ben bunu kabul edemem Adem.
Neden?
Senin kulübünde Eslem adlı biri var. Es tek Eslem benim, tamam mı? Ben şaka yaptım. Sevmedim sadece. Adem başka abla yapmış arkadaşlar kulübünde ve Eslem diye bir kız var kulübünde ve Adem başka bir kıza abla diyecek artık.
Hayır arkadaşlar işte burada. Abla benim uydurmalarımdan birisi.
Neyse ben ondan daha iyi. Ben ondan daha iyiyim çünkü kırk dört savaşçısı var. Arkadaşlar şaka yaptım tabii ki. Az savaşçısı olmak kötü bir şey değildir. Çünkü bir zamanlar ben de öyleydim.
Senin bir tane savaşın vardı senin.
Bir zamanlar bizim de çok az savaşçımız. O yüzden az savaşçılı insanlara dalga geçmeyin arkadaşlar bu. Çok savaşçı olmak büyük bir başarı değil çünkü ben bir senedir oynuyorum.
Bir oynuyorsun.
Bir sene oldu ki. Arkadaşlar bir sene iki ay oldu.
Oo. O yüzden demek çok savaşçım var değil mi abla?
Yani hala full değil. İnternetim çekmiyor benim. Ay ben bunu sen sandım.
Benim de canım azalıyor.
Sen El Primo'ymuşsun.
Sen bir
Geberiyorum, geberiyorum.
gelme kız.
Adrian çok iyi.
En sevdiğim.
Aa geberdim ben. Bu sefer gerçekten tamam. Geberiyorum. Kaç gel gel gel. Gel gel gel.
Keşke Edgar seçseydim.
Adrian'ı mı seçseydi?
Edgar, Edgar oğlum sen. Sen
Adrian'la kafayı bulmuş. Ne yapıyorsun?
sen Adrian'la mı evleneceksin abla?
Allah'ım ne alaka? Ne alaka? Kara kedi daha iyi.
Ağzından
Kara kedi daha iyi.
ne alakam?
İki, o sırada ikisi de aynı kişidir. O sırada. İkisi de aynı kişi. Ama bana ne be?
Abla nasıl o, o nerede?
Ne?
Zinder ateş eden orada var diyordun ya sen.
Ay o sana daha gelmedi mi?
Evet. Bak yok.
Arkadaşlar bende case var. Ben onu seçiyorum. Abi. <gasps> Aa, Adem sus. Ya hayır bir dakika. Düşündüğüm şey olmadı değil mi? <gasps> Efsanevim gelmiş. <laughs> Adem'i geberttim ya. Dur.
Soru.
Nereye basayım? Arkadaşlar efsane açıyorum.
Buraya basıyorum ben hep.
Bas. Dur bas. Bas. Kesin iğrenç bir şey çıkacak. Savaşçı gelsin.
Savaşçı geldi.
Ay kostüm mü? Ya ben bunu ben bunu sokuna mı sokayım?
Aynen.
Arkadaşlar Mortis'in kostümü geldi. Ben de zaten Mortis'in kostümü var. Abi çıldıracağım. Efsane açmak için uğraştım.
Ha bak bu, bu.
Ben Mortis'i o kadar sevmiyorum ki.
Ben hiç sevmiyorum Mortis'i. Dünyanın en kötü şeylerinden birisi.
Niye kız?
Birisi.
Abi şaka mı ya? O kadar heyecanlandım ya. Çocuk. Takını Pro.
Arkadaşlar.
Adrian. Adrian ne abi? Adrian'la kafayı. Edgar'ın sevgilisi Colette diyecektim. Kırmızı çoraplarım da çok iyi gidiyor. Ben de keşke Colette'i seçseydim.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Sen Adrian'a aşık oldun bence.
Keşke seçseydim.
Kesin Adrian'a aşık oldun.
Ya animasyon karaktere neden aşık oldum?
E ne yapayım? Adrian, Adrian. Herhalde aşık oldum.
O onlarda Edgar var ve şu fare olan adını unuttum arkadaşlar.
Ama o da çok güçlü değil mi?
Adrian. Çok <laughs>
Bak hala Adrian'la bozuşuyor. Bozuşacağız seninle abla.
Adrian'la buluşmak mı?
He, adam çalıyor benden.
Ablanı mı çalıyor?
He.
Kim çalıyor?
Adrian.
Öyle bir şey vardı ya. Neyse boş ver.
Ha ben kendi aşık oldu. E,
Allah belanı versin.
Allah'ım yarabbim yarabbim ya Resulallah. Ben bu arada ben bu arada Edgar'ın aşık olduğu kişiyi öldürdüm.
Ne?
Ne diyorsun Allah?
Bunu nasıl yaparsın? Yani
Sen ne cani katil, abartma sen de.
arkadaşlar bir dakika.
Ne?
Bir dakika bir şey yapacağım biraz ama.
Back on the grind.
Ben keyifim arkadaşlar.
Huu. Wow.
Kadına şiddet var. Bana <laughs> kadına şiddet var. Polis çağırır mısınız?
Tamam.
Bana vuruyorlar şu an.
Alo polis mi?
Kadına şiddet var. Bak kadına şiddet uyguladılar yani bana.
Erkeğe şiddet var kardeş.
Şu an beni öldürdüler. Katili haber hapis cezası yemelerini istiyorum. Arkadaşlar bu şaka, şaka yapıyoruz ama yani.
Ben de.
Gerçekten altın. Konuşamıyorum zaten. Üç mü?
Kazandık mı?
Kazandım, birinci olmuşsun. Ölerek. Dostum. Edwin'den sonra Rosa diye biri geldi. Yok. Adem zımbırtılar açıyor. Yıldız söylüyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Ben Colette'i seçiyorum.
Lan bu ne oğlum?
Sen ne yaptın böyle kızım? Sen neler yaptın böyle? Ben de şunu seçeyim. Aa bu arada arkadaşlar.
Süper Ender ya.
Colette'i mi seçsem?
Colette ne?
O işte şey ya bilmem ne Edgar'ın.
E, sevgilisi.
Arkadaşlar bu arada ben temel kostüm almışım yeni, onu göstereyim. Hadi kızım artık zaten bir şey çıkmıyor. Bari efsanevi çıksa.
Bu ne oğlum?
Adem ne oluyor?
Bilmiyorum.
Sen nereden buldun?
<laughs>
Adem!
Ne?
Sen hırsızlık falan mı yaptın kızım?
Hayır.
Sanırım görevlerden dolayı oldu herhalde. on tane açma şeyi vardı. Hatırlıyorum.
<laughs>
Adem yeter kızım artık. Videoya geçti artık buna bayılacağım. Adem'e mesajlar yağıyordu. Arkadaşlar bakın yeni aldığım kostüm de bu. Şu an seçtim ama Adem bir şeylerini açmakla uğraşıyor. Ve sanırım boğayı açıyorsun.
Boyu ne?
Ya okçu olan işte ya. Üstüme gelme.
Ben senin üstüne neden geleyim? Sana aşık değilim, bunu unut. Öl.
Ne diyorsun oğlum?
I am guided by the
<laughs> Aa açabiliyor lan, hadi gitsin zaten.
Ha.
Hadi. Arkadaşlar benim bu arada iki yüz dokuz falan elmasım var.
Seç.
Benim. Seç kızım. Kendine bırakıyorum. Sana bırakıyorum. Kendine bırak.
Bunu mu alayım, bunu mu alayım?
Sen seç vallahi.
Beyaz. Beyaz mı?
B ve M.
Bence bu daha iyidir diyorum.
Öncekinde onu almıştım ama ben her zaman M'si seçerdim arkadaşlar. Çünkü bok boka benzediği için.
Bunu mu?
Adem sevgili yapmış. Adem sevgili yapmış arkadaşlar. Bakın kanıtı.
Ne alaka?
Adı da Tuğçe.
Hayır, ne alaka?
İnan. Tam şakaydı zaten.
Kanıtı ne alaka? Aç şunu.
Hadi seç arkadaşlar yeni kostümü.
Güçlendireceğim ben bunu.
Ne alaka ya? Ne alaka?
Ama ne harbiden ne alaka bu?
Neyse ben şeyi açmaya şeyi açmaya karar verdim.
My aim is true.
Ibanıyorum buna.
Arkadaşlar Adem'in sevgili yapmayacağını biliyoruz bu arada, tam tatlı.
A change of world.
Ne alacağımı unuttum.
Sevgili sevgili deyip bağıran sen değil miydin arkadaşım?
Asla. Ben asla böyle bir şey yapmam.
Ha, boş ver boş ver.
Ben asla böyle bir şey yapmam. Ve asla ve katiyen ve
Ya çık çabuk çık çık.
biz ne oynuyorduk? Hesaplaşma oynuyoruz biz. Arkadaşlar Adem eskiden hesaplaşmaya intikam diyor.
Ne yapayım?
Bak bir de sevgilim mesaj atıyoruz arkadaşlar.
Oğlum ben sevgili yapmadım ki lan, sen manyak mısın? Geri dedi. Oğlum neden sen ses açtın sen? Arkadaşlar telefonum çok ısınmış.
Videoyu kapatalım bence artık. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı sizi çok seviyoruz. Sen de bir şey de.
Arkadaşlar görüşürüz.